Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Hindistan cevizini tadacağız. Videoya başlamadan önce like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın. Başlayalım.
Neye benziyor?
Yemedim daha.
Anlat bakalım.
Biraz ekşi.
Ekşi mi?
Evet.
Çekici yok mucizeciğim. Kesinlikle.
Tamam.
Biraz ekşi. Biraz e, biraz sabun su gibi.
Arkadaşlarını alsın mı? Tavsiye ediyor mu?
Aa.
Ver merak ettiğini almıyoruz değil mi? Bu avokadoyu da almıştık.
O zaman söyle bak. Ne diyorsun arkadaşlarına son kez?
Görüşürüz.